Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Birçok kişinin sayfamıza sormuş olduğu soruları yanıtlayacağız bugün. Daha doğrusu bir soru üzerinden gideceğiz. En çok gelen sorulardan biri şu: parkuru tamamlayamıyorum ya da 2 aydır gidiyorum 1-2 saniye düşebildim ya da 2 aydır gidiyorum çıkacağım düşeceğime çıkıyorum. Arkadaşlar sadece parkura gitmek de olmaz. Parkur haricinde neler yapmanız gerekiyor? Bunlar tabii benim kendi fikrim. Tabii birkaç tane spor hocaya tanıdığımız var. Fitness antrenörü olsun, pomem parkuru sahibi arkadaşlarımız olsun. Onların direktifleri doğrultusunda size bu bilgileri veriyorum. Arkadaşlar parkur haricinde mutlaka günlük tempolu koşu yapın. Tempolu, hızlı değil. Ama tempolu koşu yaparken hızınızı arttırın. Halk arasında depar diyoruz, hızlanma. Depara kalkıp 50 metre, 100 metre soluksuz koşun. Daha sonra dinlenirken sakın yürümeyin. Koşarken dinlenin ya da durup dinlenmeyin. Koşunun ardından ip varsa ip atlayın arkadaşlar. Sıçrama tahtasında çok önemli bir etken. Koşu yapıyorsunuz, depar atıyorsunuz koşu yaparken. İp atlıyorsunuz. Evinizde şınav çekiyorsunuz ve mekik. Bakın arkadaşlar bu dördünü yapın. Bunların faydasını parkurda çıktığınız zaman göreceksiniz. Hem kondisyon olarak hem şınav çektiğinizde ya da mekik çektiğinizde vücut gelişiminizin ağırlık noktasına göreceksiniz ya da zıplarken. Bunların size çok büyük avantajı olacak. Şu var bizim milletimize genelde.
Koşuyor.
İp atlıyor, şınav çekiyor, mekik çekiyor. Bir gün böyle, iki gün böyle, üç gün böyle, dördüncü gün 2 günde bir yapayım diyor. Daha sonra 3 günde bir. Arkadaşlar azminiz olsun, planlı hareket edin. Bakın burayı bilerek tane tane söyledim ki. Çünkü belli bir süre sonra bu şey gibi oluyor. Hani spor salonuna bir hevesle yazılıyorsun ama daha sonra bırakıyorsun. Arkadaşlar bırakmayın. Spor mülakatına kadar her gün koşun ya da 2 günde bir, 3 günde bir. Ama koştuğunuz zaman mutlaka ip atlayın, şınav çekin, mekik çekin. Bunları sakın atlamayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.